Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün yanımda üçümüzün kanalından Eren var.
Merhaba arkadaşlar.
Eren bu arada benim kuzenim olur. <laughs> Bugün
Aynen. Geldi bir tane sağda. Bu arada diğer adam çıkmış.
hop tamamdır. Harbi aa, tek kişi kalmış.
Aynen. Ee, ikiye bir oldu.
Neyse gelir ya biri. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün Zula oynuyoruz. Biraz geç oldu.
Aynen.
Arkadaşlar daha çok Zula videosu gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bu arada e, LoL videoları da bayağı tutuldu. Farklı bir oyunda istiyorsanız onu da yorum olarak belirtirseniz sevinirim. Şu adamı şöyle arkasına geçelim. Bir bıçakla H S atalım. <laughs>
Yalnız o, o da çıkacak galiba.
Olabilir ya. Adam tek kaldı. Hadi biri gelsin şunun yanına ya. Aga tabancam yakıyor ya, full set.
Geldi.
Ben de yanına biri geldi sandım birden. Yine H S'ydi. Canım yüzde yüz. Süperim. Adamın silahı güzel ama ha. M P T yetmiş altı. Hoşuma gitti, alırım belki.
Arkadaşlar bizim kanalımıza da abone olmayı, olmayı unutmayın. Dilim süzüştü.
Olmayı. Açıklama kısmında onun da linkini bırakırım. Adı da üçümüzün kanalı. Üç arkadaş çok güzel video içerikleri üretiyorlar.
Aynen.
Ee,
Bize de ne tür videolar istediğinizi yazabilirsiniz. Oyun videosu haricinde.
iki kişi oldular.
Aynen. Ee, arkadaşlar onun açıklamasını büyük ihtimal yakın bir zamanda yaparız. Yani karşı taraf iki kişi olduk sen.
Uf, mermim bitiyor. Çoktan söyledim.
Hangi ara ya?
Konuşuyordun, duymadım. Skorum yakıyor ama ha. Sen daha bir kişi mi öldürdün?
Aa,
Allah, öldüm.
ona da denk geldi.
Öldüm ya. <laughs> Silah gitti. M dört A bire kaldık. M dört A bir. <laughs>
Amir.
Kardeş ne yapıyorsun? O silah benim ya.
Ya güzel. Lan.
Yapacak bir şey yok. Silah sevdim. Lan çık lan.
Ya ben gidiyorum, öleceğim ben ya. Bombam kalmadı.
Lan ölmüyorlar. Lan lan lan. Hop kardeş, hayırdır.
Hayrın yolu bayırdır. Ay. Ay.
Git öl sen.
Allah Allah. Aa, geldi lan.
Bana ne, öl.
Öldürdüm. Ben arkaya bakıyorum.
Oo. Okey. Neymiş silah? Mehmetçik. Güzel ya. Sevdim ben bunu.
Ya ama on numara oynamıyor muyum ya?
Vallahi kuzen oynuyor yani. Vallahi oynuyor.
Baba oyuncu. Oh, mermi bitti.
E kardeş.
Geliyor. Ha, sen diğer taraftasın. Ee, aynı taraftalar. İkisi de aynı yerde. Bana doğru geliyorlar. Birini aldım.
Aa, alamadım.
Ah, diğeri nerede?
Aldım onu.
Ha.
Sen, senin vurduğunu alamadım dedim.
Okey. Kör olmadım ki. Öldüm ya. Olmuyor ama böyle. Ayıp ediyorsunuz.
Oğlum çıkamıyorum.
Allah.
Of.
Uf, H S'yi çok pis gömdüm.
Lan. Lan flash yedik lan. Ölüyorum.
Oo, H S girdi. Olmadı. Çok güzel pusmuştum.
Be.
Sağlı sollu bakıyordum.
Güzel. Öleceğim.
Geber. <laughs> Geliyorum.
Öldürdüm öldürdüm.
<laughs> Ben ne arıyorum adamı?
Kardeş sen hayırdır ya? Aa.
Öldün sandım.
Yok. O iyi. Adamda güzel silah varmış lan.
Skoru düzelttin.
Aa, dedi ve öldü.
Mehmetçik Pro.
Ama arkadaşlar ben normalde çok kötü oynayan bir insanım. Yani ki zaten de oynuyorum.
Yalan.
Kötü. Ben nereye geldim?
Adamı göremedim başta.
sekize iki mi?
Yardım et.
Geliyorum. Ne taraftan, ne taraftan vurdu?
Haydır kardeş sana.
Dur patlatayım onları.
Kaptan nerede ya? A F K mı kaldın kaptan? Kardeş ne yapıyorsun?
Sağ. Killim, kilini çaldım sağ.
Ah, ah, ah.
Geber.
Hadi be, diğerini alsam çok on numara olurdu. Geliyor, geliyor.
Aa!
Heyecanlandırdım.
Ah be, silah değişimi.
Hadi gel, hadi gel. Hadi gel dedim ya, kesin öleceğim ya. Geçen videoda aynısı oldu. On numarayım ya.
Oğlum şimdi
Ya sen benim kafama...
ben canım sıkıldıkça senin kafana bomba atacağım bundan sonra.
Biliyor musun, o bombayı karşı adam attı sandım. Niye ölmedim dedim bir an.
Ah. Kardeş ne yapıyorsun ya?
Abo. Kuzen dikkat et. Adam pro ya. Ben anca buradan koruyayım.
Goru mu? Saklan. La on canım var lan, on canım.
Lan.
Bir mermi sıksan öleceğim. Geliyor.
Kim geliyor ya? Nereye geliyor?
Arkamdan da biri geliyor.
Ha.
Aha.
Eyvallah.
<laughs>
Altıma etmiştim tam.
Nasıl bir ses çıkarttın öyle? Ah. Kuzen ne yapıyorsun?
Kardeş adam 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 yok beyler.
Öleceksin ya. on canlıyım var ya. Ah.
Ben yüz canlıyım da ne oldu? Al gene öldük.
<laughs> Al yine. Skorum yakıyor.
Oğlum ben Allah Allah. Benim normalde şu an
Baba pro.
benim şu an on kere ölmem gerekiyordu, hayırdır? Az kişi izliyor ondan.
Yok oğlum, öldürmüyorum. Adamlar durmadan ölüyor. <laughs> Bence o yüzden.
O da sana ölüyor yani.
Oo. Arkamda olduğunu anladım ya. Dönemedim. Şunun arkasına saklanacaktım.
Lan lan lan. Teker teker gelin lan. Eyvallah.
Kafana mı geldi?
Evet. Uhu. Hop otuz dört mermim kaldı.
Ee, benim silahtan da kötü.
Hayırlı uğurlu.
Kardeş o silahı bana versene. Ana.
Kuzen ben. Ya bana niye bunu veriyorsun?
<laughs> Ya bana niye? Aha çıktı adam. Çıksın artık bir zahmet. Keşke çıkmasaydı lan, bir kişi kaldı. Para alırdı en azından az da olsa.
Oha lan öldü mü? Ona da öldü.
Ve el biter.
on beş, on beşe beş lan. Allah Allah. Herif otuz beşe yedi.
Helal.
Aramızdaki dört. Evet. Üsküpler açsana kuzen. Üsküpler.
Üsküdar açalım hemen.
De dörde dört bir şey yap ya. ikiye iki.
Sarmadı mı?
<laughs>
Fazla mı ölmek istiyorsun?
Evet. altıya altı, dörde dört.
İyi böyle. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.